Evet, 4 günlük Kurban Bayramı tatilimiz yarın başlıyor. Gazimağusa Belediyesi olarak bu 4 gün tatil süresi içerisinde halkımıza en iyi hizmeti verebilmek için özellikle temizlik şubesi, sağlık bölümü, zabıta, bütün şubelerimiz görev alanında bulunacaklar. Bunu hemen söylemek istiyorum. Bayramlar kaynaşmak için, bir araya gelmek için en güzel günler. Tabiatıyla Kurban Bayramı'nda kurban kesimleri de söz konusu olduğu için bizim temizlik şubesi, sağlık şubesi daha da aktif olarak çalışmaktadır. Biliyorsunuz kurban kesimleri mezbahalarda yapılması lazım ama maalesef mezbahaların dışında da zaman zaman belirli bölgelerde kurban kesimi yapıldığını maalesef görebiliyoruz. Dolayısıyla temizlik şubemiz buralarda da herhangi bir çevre kirliliği olmaması için o tedbirleri de almıştır. Mezarlıklardaki çalışmalar her zaman olduğu gibi mezarlık ziyaretlerinde herhangi bir sıkıntı yaşanmaması için oralarda da görevlilerimiz tam kadroyla görev başındadır. Dileğimiz bu 4 günlük bayram süresinin kazasız belasız insanlarımızın mutlu olabileceği bir şekilde geçirmesidir. Ancak bu vesileyle bir şeyin altını çizmek isterim. İçinde yaşadığımız pandemi süreci, korona süreci henüz bitmiş değildir. Tehlike 3-4 ay öncesine göre şimdi daha da yakınlarımızda dolaşıyor. Normalleşelim derken böyle sosyal mesafe, maske takma, dezenfektan kullanma gibi alışkanlıklarımızdan uzaklaşmamamız lazım. Bu tedbirlerin daha da ciddi bir şekilde alınması lazım diye düşünüyorum. Bunu söylemek durumundayım. Çünkü 3-4 ay öncesine kadar hiçbir pozitif vaka yokken çok daha ciddi tedbirler alırken şimdi duyuyoruz, görüyoruz etrafta birkaç pozitif vaka bazen bizi korkutuyor, ürkütüyor. Ama aldığımız tedbirlerde de çok çok büyük bir zafiyet görüyorum. Kaymakamlığımız, polis müdürlüğü ve Devlet Hastanesi Başhekimliği ile temas halindeyiz. Ne olur bütün insanlarımız almış olduğumuz o ciddi tedbirlerden geri adım atmasınlar. Özellikle maske, fiziki mesafe çok çok önemlidir. Toplu buluşmalar, görüşmelerde bu hassasiyetin olması lazım diye düşünüyorum. Tekrardan halkımızın Kurban Bayramı'nı kutlarken hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Teşekkürler.